Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi altı bin kupa oluyoruz. Yanımda Ruzo B seksen bir var. Yani oyun olarak normal yanımda değil arkadaşlar. Onu da e, videonun başında etiketleyeceğim. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmini vermemi istemediği için ben de onun ismini videoya koymuyorum. Açıklamada Instagram'ımı bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Ee, neredeyse yüz abone olduk bu arada. Bunun haberini de size vermek istedim arkadaşlar. O kit. Seni kovalamayacağım. Dur ben benimkine yardıma gideyim. Kanka pardon. Dur özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, geldim. Geldim. Geldim evet. Arkadaşlar çok güzel Türkçe konuşurumdur. Yürü git lan. Alırız bunu evelallah. Oo dayı. Reis bir sakin. Oo bana ulti attı lan, ulti attı. Tamam tamam. Sen kendin iyileş. Oo dur. Fang dur. Abi her yerden geldiler ya. Abi geldiler abi. Oy daha ilk maçtan yenildik ya. Oy oy. Oh. Ayağım da kaşınıyor ya. Of. Evet agalar, umarız eğlenceli bir video olur. Hadi yük olsun yanımızda. O efsanevi melodi şimdi bu bizim ağzımıza etmez mi? Kanka ne yapıyorsun? Aksesuar boşa gitti ki adamın. Kanka aksesuar boşa gitti, sen farkındasın değil mi? Gel alalım. Oo biri geliyor aşağıdan. Dur. Sakin. Ben şuna az hasar kasacağım. Dur Frank. Frank. Abi çok ultili Pearl'ün dibine de girmek istemiyorum ama. Hop Melodiye. Oy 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 sakin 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 sakin. Don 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 don. Öldün. Oy triple kill. Ay double kill pardon. Bekle, arkadaşı bekliyorum. Hayır. Aa ulti kaçırdı lan. Of. Double kill'im çok güzeldi ama.
Melody ile kimdi? Janet miydi? Double kill attım adamlara. Oo. Janet değilmiş o zaman. Double kill çektim lan adama. Vur! Vur Kerem vur! Ulti boşa gitti ya. İkimizin de ulti yandı. Hop. Abi dur. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Oo reis gene double kill ile maçı aldık. İki kere double kill attım lan, daha ne yapayım ben. Hadi Lu reis. Dondurmayı çok severim. Hazır. Hadi. Hadi lan. Yazıyor. Yaz. Yaz tahtaya bir daha. Böyle kendimce müzikler söylemek stresimi alıyor arkadaşlar. Oh, hadi lan ne yazıyorsan yaz. Az önce hiper geldi. Ne hiperi? Kimin hiperi? Ne hiperi, kimin hiperi? Sorulabilecek en güzel soru. Evet, hazırımızı verdik arkadaşlar. Kazanırsak evelallah yirmi altı bin oluyoruz. Öyle çok şaşalı bir ödül yok ama olsun. yirmi altı bin olmak güzeldir. Hiç Brawl Pass Plus açmamış olsanız bile. Evet, Ruzo Reis'in arkasından yirmi altı bin yolumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Adam D R. İsim değişik reis. Adam. Ya abi şu kostüm bende de olacak ya. Dur dur dur, sakin. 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 Sakin oynuyoruz. Pasif oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu Angelo beni alacak galiba. Allah razı olsun kardeşime. Abi vurma be. Şu an benim orada olduğumu biliyor bu arada. Kanka çıkmak istemiyorum. Neyse dur şuradan çıkayım, bir şey yapamaz o zaman. Abi kaynana ne yaptın? Hop reis, sakin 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 ol. Sakin. Oo yukarıdan geldi. Lan Rüzgar. Hayır. Ruzo. Yapma Ruzo. Bırakma beni. Ruzo.
Ruzo. Sen gittin gideli. Güneşim hiç doğmadı yar. Ruzo bırakıp gittin beni Ruzo. Ha, Ruzo git Ruzo. Ruzo çık oradan. Yürü adamın üstüne, helal sana lan. Helal lan Ruzo. Yapıştır. Bravo. İşte on bir yük nasıl kesilir abi. Daga oluyorsun. Hop. Ultili bir tane de Lou'nun olması lazım ama. Böyle kolsuz. Helal lan Ruzo. İşte bu. Şu palyaço rozetimizi atalım. Ve yirmi altı bin kupa olduk arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram adresimi atacağım yorumlara. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.